Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve karşılaşma başladı. Ve işte ilk gol. Top direkten döndü. Topu havada tuttu. Havadan vurdu. Süper bir gol. Top ağlarla buluştu. Oradan golü var. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kalesini gole kapadı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Dans eder gibi hareket. Allah'ım gol! Çekişme had safhada. Amaç tamamen tam 90'a taktı. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. İşte bu kadar. Süper güçler hala var. O nasıl bir şut? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kafa vuruşu geldi. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Top adeta paylaşılamıyor. Top ağlarda ve gol. Maçı neredeyse koparttı. Havadan vurdu ve gol! Kafayla şut çıkardı. Golü üstten arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Gol, gol, gol! Maçın bitmesine 30 saniye. Top ağlarda ve gol! Süper güçler hala var. Ayağının içiyle vurdu. Şansını kafayla denedi. Kafasıyla vurdu. Vurdu ve gol! Yerden bir şut. İşte gol! İşte gol! O nasıl bir şut? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafa vuruşu geldi. Maç bitmek üzere. Fileleri havalandırdı. Yerden sert vuruş. Ve gol! Son saniyeler. Aman Allah'ım direği gördü. Hakem son düdüğü çaldı. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. Rakibinin altından ağları deldi. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Güzel bir kafa vuruşu. Allah'ım gol! Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Müthiş karşıladı. Üstten gol peşinde. Rakibini şaşırtabilecek mi? Maç çok hareket. Maç 3-1. Alttan gol amaçlıyor. Direkten döndü. İyi kurtardı. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Anlaşılan oyuncu çivi gibi çaktı. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Fileleri havalandırdı. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Topu sektirerek vurdu ve gol. Maçı yarıladık. Yerden gol peşinde. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Güzel çıkardı. Güzel şut. Top yerinde durmuyor ve gol! Top buz kesti. Golü üstten arıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman? Gol geldi! Gol geldi! Hakem yaptı sandık ama bu golle rakibini buzullara long kaleci kullanır. Yok böyle bir gol. Büyük kafa zamanı. Kafayla şut çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Sahada resmen şov yapıyor. Büyük çift gol. Bir de sayılık bir gol. Maçta ekstra süre kullanıldı. Şansını kafayla denedi. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Maçta son anlar. Mükemmel bir son yoksa efsane bir geri dön. 90 saniye sona erdi. İki oyuncu top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve zorlu mücadele başladı. Maç golle başladı.
Top sürerek gol peşinde. Kalede çok bekliyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Süper kurtarış. Top yerinde durmuyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Skor 3-2. Çok zevkli bir maç oluyor. Ayak hareketleriyle gol, gol, gol. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla topu kaleye. Gol, gol, gol. İyi vurursa gol olur. Allah'ım gol! Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Boşa bu gole şapka çıkar. Oyuncu zıplarken altından gol. Gol! Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Allah'ım gol! Kale büyüdü. Aman Allah'ım! Büyük kaleye gol atamadı. Gol yedi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kendi kalesini yokluyor. 45 saniyeyi doldurdu. Kendi kalesine attı. Klon toplar kullanıldı. Bu golü hangi kaleci kurtarabilir? Buz kale kullanıldı. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garanti. Gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel. Aman Allah'ım. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Top adeta paylaşılamıyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Rakibinin altından gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Topu kafasında sektiriyor. Çivi gibi çarptı. Havadan vurdu. Top ağlarda ve gol. O kadar kolay değil dedi. Kale direğini akıllıca kullandı. Bu kez kafayla gol geldi. Üstten gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor. Kafayla şut çıkardı. Son saniyeler. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Heyecanla beklenen maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Ve işte ilk gol. Güzel şut. Topu top ağlarla buluştu. Gol! Yerden sert vuruş. Çok hareketli bir durum 3-1. Yerden bir şut. Maç 3-2. Çekişme had safhada. İşte bu kadar. Top dondu.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Direkten döndü. Adeta vurdu ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Topu 90'a astı. Fark açıldı. Buzladı. Klon kaleci o kalesini şimdi güven altına aldı. Havadan vurdu. Şansını kafayla denedi. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Ayağının içiyle vurdu. Kalesinde devle kaleci yerini aldı. Mükemmel bir gol. Topu büyük kafa. Topu sektirerek sağ kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Kale kadar oldu. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu fark kapanabilir. Allah ne ver. O nasıl bir şut? Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol. Futbol oynamaya değil de kavgaya gelmiş sanki. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Vurdu ve gol. Maç başından beri rakibini oynuyordu. Gol mü? Hayır. Ağları deldi. Golü üstten arıyor. Rakibini bayıltmaya çalışıyor. Seyir zevki yüksek. İşte gol. İşte gol. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.